Parçalı fonksiyonlarda kısmi türev soruları iki. Bu videomuzda İngilizce bir örnek üzerinden parçalı fonksiyonlarda kısmi türevi inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Consider fxy eşittir tanjant x artı sin kare y bölü x artı y eğer xy noktası sıfır sıfıra eşit değil ise, sıfır xy noktası sıfır sıfıra eşit ise. A şıkkında find limit xy sıfır sıfıra giderken fxy along the x and y axis. Şimdi bizden bu limitin sonucunu x ekseni boyunca ve y ekseni boyunca bulmamızı istemiş. Limit var mı yok mu tartışmamızı istemiyor. Sadece bulmamızı istiyor. Limit xy sıfır sıfıra giderken biz burada sıfır sıfıra yaklaşıyoruz. Xy sıfır sıfıra eşit değil. Kullanmamız gereken parça tabii ki bu parça olacak. Alttakinin kullanılmasının oldukça anlamsız olduğunu zaten soruyu anlayamasak bile farkına varmalıyız. Tanjant x sin kare y bölü x artı y. Biz bu limitin x boyunca ve y boyunca limitlerini hesaplayacağız. Önce x boyunca bakalım. Along the x-axis. X ekseni boyunca limit alırken x ekseni boyunca bir limiti düşünelim. X ekseni boyunca limit almak demek y eşittir sıfır boyunca limit almaktır. X ekseni y eşittir sıfır doğrusudur. Yani x ekseni boyunca biz limit alıyorken y yerine sıfır yazacağız. Ve buradaki limitimiz x sıfıra giderken dönüşecek. Limit x sıfıra giderken y gördüğümüz her yere sıfır yazıyoruz. Tanjant x artı sin kare sıfır bölü x artı sıfır. Sinüs sıfır sıfırdır. Dolayısıyla sin kare sıfır sıfır edecek. Kala kala burada limit x sıfıra giderken tanjant x bölü x kalır. Bunun kuraldan direkt bir ettiğini bazılarımız görür. Kuralı bilmeyenler x yerine götürüp sıfırı koyabilirler. Sıfırı koyduğumuzda ne çıkıyor orada? Tanjant sıfır sıfırdır. sıfır etti yukarısı. Aşağısı da sıfır. sıfır bölü sıfır belirsizliği var. L'Hopital kuralı uygularız. Payın türevi, paydanın türevi. Ya da limit x sıfıra giderken tanjant ax bölü bx'in sonucunun a bölü b olduğunu kural olarak bazılarımız aklımızda tutuyor olabilir. Tutmayanlarımız çoğunluktadır. Sıfırı koyarız. sıfır bölü sıfır gelince L'Hopital uygularız. Payın paydanın ayrı ayrı türevleri. Alalım payın paydanın ayrı ayrı türevlerini ve bir çıktığını bir de oradan gösterelim.
Limit x sıfıra giderken payın türevi tanjant x'in türevi sekant kare x'tir. Bölü aşağıdaki x'in türevi birdir. Sıfırı götürüp koyacak olursak sekant kare sıfır olur. Sekant sıfır bir bölü kos sıfırdır. bir bölü kos kare sıfır oldu. Kos kare sıfır. Kosinüs sıfır bir ettiğinden dolayı kos kare de kos kare sıfır da bir eder. bir bölü birden buranın sonucunu bir olarak bulmuş oluruz. Sadede gelecek olursak x ekseni boyunca limitimizin sonucu birdir. Şimdi gelelim y ekseni boyunca. Along the y axis diyelim. Y ekseni boyunca limit almak demek, y ekseni x eşittir sıfır doğrusudur. X'e sıfır verip limiti gerçekleştireceğiz bu durumda da. X'e sıfır vereceğimiz için sadece y'liler kalacak. Limit y sıfıra giderken tanjant sıfır artı sin kare y bölü aşağıda x yerine sıfır koyduk artı y. Tanjant sıfır sıfırdır. Dolayısıyla kala kala limit y sıfıra giderken sin kare y bölü y kaldı. Aynı tanjanttaki gibi limit y sıfıra giderken diyelim sin A Y bölü B Y'nin sonucu A bölü B çıkar. Bu kuralı bazılarımız biliyor olabilir. Burada da bunu bu şekilde parçalayıp limit y sıfıra giderken sin y çarpı sin y bölü aşağıda y var. Buradaki sin y bölü y, y sıfıra giderken bir eder. Bunların katsayılar oranı. Dolayısıyla limit y sıfıra giderken sadece sin y'ye düşer. Y yerine sıfırı koyarsak sonra sinüs sıfır, limitimizin sonucu sinüs sıfır da sıfırdır. Bu şekilde y ekseni boyunca limitimizin de sıfır olduğunu anladık. Buradan bir bilgiye daha ulaştık. İki yön boyunca farklı limit sonuçları geldiği için bu limit hakkında da bir şey sorarsa bize bunun limitine does not exist diyeceğiz. Bu limit yoktur. Çok değişkenli fonksiyonlarda limit bulunabilmesi için bu sıfıra sıfır noktasına hangi yönden yaklaşırsak yaklaşalım limitin aynı sonucu vermesi gerekir. Biz iki yönden yaklaştık. Burada bir çıktı, burada sıfır çıktı. İkisi birbirinden farklı olduğu için bunun limiti yoktur. Ama soru bunu sormuyor. Sadece bu yönlerde limiti hesapla diyor da hesapladık. Şimdi gelelim B şıkkına.
B şıkkında bu sorumuz kısmi türevle parçalı fonksiyon başlık o şekilde atılmıştı zaten. Limitle ilgilenmiyorduk ama fazladan limit sorusu vardı. Onu da çözelim diye koydum bıraktım soruda. Şimdi B şıkkına geldiğimizde use the limit definition F Y A B limit definition'ın kuralını vermiş bize. Y'ye göre kısmi türevin kuralı verilmiş burada. To evaluate f'in y'ye göre kısmi türevinde sıfır sıfır. Zaten bir parçalı fonksiyonun parçalandığı noktada bize kısmi türev sorulursa mutlaka ve mutlaka limit tanımını kullanmak zorundayız. Bunu kullanmadan yaptığımızda zaten cevabımız yanlış olur. Burada şimdi limit tanımını kullanarak öncelikle f'in y'ye göre kısmi türevini bir yazalım. F'in y'ye göre kısmi türevinde sıfır sıfır arıyoruz. Yani buradaki a'nın yerine sıfır, b'nin yerine sıfır geldi. Ne oldu burası? Limit h sıfıra giderken f sıfır h eksi buraya sıfır sıfır koyduk, f sıfır sıfır bölü aşağıda da h var. Şimdi limit h sıfıra giderken f sıfır h'ı nereden bulacağız? Bize yukarıda verilmiş olan parçalı fonksiyondan bulacağız. Bunu da nasıl bulacağız? Hangi parçayı kullanacağız? F sıfır h diyoruz. Buna sıfır, buna h. Yani x y'nin sıfır sıfıra eşit olmadığı bölümün kullanılması gerekir f sıfır h'ı bulurken. Yani buraya sıfır ve h koyuyorsak bu parça mı bu parça mı kullanılacak? Buradaki h sıfıra yaklaşan bir sayı, sıfıra yakın ama sıfır değil. O yüzden x y'nin sıfır sıfıra eşit olmadığı parçada x yerine sıfır, y yerine h koyuyoruz. Tanjant sıfır sıfır, burası da sıfır. Sin kare h bölü h geliyor burada. Bunun sonucu sin kare h bölü h geldi. Eksi f sıfır sıfır. Bunun için tabii ki aşağıdaki parçayı kullanacağız. Buraya sıfır sıfır koyduğumuzda kullanmamız gereken parça bu. Onun sonucu sıfır. Götürüp onu koyuyoruz oraya. Aşağıda da h var. Artık yukarıdan bağımsızız. Bu sorumuzu çözeceğiz. Limit h sıfıra giderken burada söylemeyi unuttum bu arada. Bu sıfırı koyduğumuzda yine sıfır bölü sıfır geliyor. Bu soruyu da yine L'Hopital kuralı uygulayarak payın paydanın ayrı ayrı türevlerini alarak yapabiliriz. Yani bu kuralı hatırlamıyor olabiliriz burada. L'Hopital'le çözülebilir. Şimdi burada sin kare h, burada h, bir de burada h var. Sin kare h bölü h kare olur burası. Sin kare h bölü h kare. Bu kuralın uygulaya, uygulanabilmesi için iki tane İfadenin çarpım biçiminde yazalım yukarıyı. Sin h çarpı sin h. Aşağıyı da h çarpı h yazacak olursak bunun sonucu bu kurala dayanarak bir. Bunun sonucu da bir. Limit h sıfıra giderken bir kaldı içeride. Sonucumuz da bir olarak çıkmış olur. F'in y'ye göre kısmi türevinde sıfır sıfır birdir. Şimdi yine birçok kişi ben bu kuralları hatırlamıyorum diyebilir. Burada yapılması gereken h yerine götürüp sıfır yazmak. Bunu da farklı bir renkle devam edelim. H yerine götürüp sıfır yazdığımızda sin kare h burası sıfır eder. sıfır aşağı yazdığımızda sıfır. Demek ki burada belirsizlik var. L'Hopital kuralı uyguluyoruz. Limit h sıfıra giderken payın türevi üst başa geçer, üst biraz alır önce. iki sin h çarpı sin h'ın türevi cos h bölü aşağının türevi iki h. Sıfırı götürüp koyduğumuzda buradaki sin sıfır sıfır edeceğinden dolayı yukarısı sıfır, aşağısı yine sıfır. Bir kez daha L'Hopital. Payın türevi, paydanın türevi. Limit h sıfıra giderken pay kısmı şimdi çarpımın türevi. iki sin h birinci, cos h ikinci olsun. iki sin h'ın türevi iki cos h çarpı cos h artı birinci olduğu gibi yazıyoruz. iki sin h çarpı cos h'ın türevi eksi sin h. Sin, hadi h diyelim şöyle, bölü aşağıdaki iki h'ın türevi iki. H yerine götürüp sıfır koyduğumuzda cos h, cos sıfırlar buradan bir gelir ikisi de. Buradan bir iki geldi. Limit h sıfıra giderken buradan iki kaldı. Sin sıfır sıfır ettiğinden dolayı burası sıfır. Aşağıda da bölü ikimiz var. iki bölü ikiden de limitimizin sonucu bir olarak geldi. Yani bu kuralları hatırlamayanlar da burada L'Hopital kurallarıyla yine bunu çözebilirlerdi. Bu soru oldukça basit bir soruydu çünkü bütün yönlendirmeler yapılmış. Normalde buradaki use the limit definition falan bu kısımları hiç soruda vermeyebilirdi. Evaluate f'in y'ye göre kısmi türevi sıfır sıfır diye sorsaydı, burada bir parçalı fonksiyon bize verildiği ve parçalanma noktasında bize kısmi türev sorulduğu için kısmi türevin limit kuralını kullanmak zorunda olduğumuzun farkında olmak zorunda olduğumuz bir sorudur. Bu şekilde bu örneğimizi de burada noktalıyoruz.